Selam millet. Ekmek kızartma makineniz uzay gemisine benziyorsa teknolojiye meraklı olabilirsiniz. Hadi gelin, akıl almaz icatlara birlikte bakalım. İlk olarak akıllı şemsiye. Bu süper icat sizi kuru tutmakla kalmıyor. Aynı zamanda ne zaman yağmur yağacağını da söylüyor. Hava durumu uygulamasına değil, şemsiyenize bakmanız yeterli. Sırada katlanır bisiklet kaskı var. Evet, doğru duydunuz. Bu kask katlanıp çantaya sığabilecek kadar küçük oluyor. Hem güvenlik, hem kolaylık tek bir üründe. Kendi kendini tamir eden telefon ekranlarını hiç duydunuz mu? Çizikleri sihirli bir şekilde kendi kendine onarıyorlar. Sonunda gerçekten işe yarayan bir ekran koruyucu ve güneş enerjili ceketi kim unutabilir ki? Sadece güneş ışığını kullanarak cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. Şıklık ve işlevsellik bir arada. Daha fazla teknoloji harikası için bizi izlemeye devam edin. Beğen butonuna basmayı ve daha fazla çılgın ve havalı icatlar için abone olmayı unutmayın.